Smile, Smile acele et. Görür görmez çok şaşıracaksın.
Diana, antrenmana başlayacak mıyız?
Evet maskot. Ama önce Smile'e elbisemi göstermem lazım.
Harika ama elbise nerede?
Bilmiyorum Smile. Burada asılıydı. Maskot, elbisem nerede?
Ne elbisesi Diana?
Balo için olan. Buradaydı. İnanamayacaksınız kızlar ama balo için bir elbise aldım. Çok gösterişli. Göstersene. Hemen göstereceğim kızlar. Okulda zaten. Aşırı güzel bir elbise. Bu arada bu elbiseden dünyada sadece 2 tane var. Bir tanesi bende.
Wow.
Diana çok mu pahalı? Ucuz değil kızlar. Tüm yıl boyunca biriktirdiğim parayla aldım onu.
Lütfen gitmeme izin verin. Çok önemli bir mesele. Dans dersim var.
Merhaba Mike hocam.
Merhaba kızlar. Anlıyorum seni Ryan. Dans dersini yaz tatilinde yaparsın. Şimdi sadece dersine odaklan. Gitmeme izin vermiyor musunuz yani Mike hocam? Hayır Ryan, izin vermiyorum. Üstüne alınma sakın.
Sen de duydun mu? Bu yemek isteyen aç bir filin sesi. Ve bu da pençesi yaralanmış bir aslan. Her gün hayvanların hayatını kurtarıyorum ve yardımına ihtiyacım var. Bu hayvanları en iyi hallerine getirelim ve her biri için ev inşa edelim. Şimdi oyunumuzu indir. Hayvan arkadaşlarımız seni bekliyor.
Yaz tatili boyunca yazlıkta olacağız Mike hocam. Dans dersine gidemem ki.
Kurbağalardan iyisi bulunamaz. Böyle eğilmezseniz düşen olmaz. Önümüzde zıplayıp durmayı keser misiniz?
Gidin salonda çalışın.
Biz sporcuyuz. Nerede istersek orada çalışırız.
Oo tavşanlar. Koçunuz Ebi'nin bugün burada olmadığını biliyor musunuz?
Kovmuşlar onu. Ne? Buraya bize o getirdi. Normal değil o zaten. Koç ebe olarak değil de yılan olarak doğmuş
Gitsin fareleri eğitsin. Onlara daha çok benziyor.
Söylediklerini kaydettin mi Sophie?
Kaydettim. Koç Ebi söylediklerinizin hepsini yarın duyacak. Ona her şeyi söyleyeceğiz. Harika. Koltuk altının leş gibi koktuğunu da söyleyebilirsiniz.
Doğum gününde ona koltuk altı spreyi alacağımızı da söyleyin.
Size bayılıyorum kızlar.
Kim daha çok gıcık ediyor seni? Kurbağalar mı yoksa tavşanlar mı?
İkisi de aynı cici.
Bence buradan gidelim Julie.
Hadi gidelim.
Oo, hala kaydediyor musun?
Kayıt devam ediyor. Koç Ebi'nin yarın kimi yöneteceğini göreceğiz. Bizim koçumuz olacak o.
Bizi şampiyon yapacak. Kurbağalar.
Siz asla şampiyon olamazsınız kurbağalar. Kızlar, işte elbisem. Ne kadar güzel.
Diana, neden bu kadar kısa? Mezuniyet partisi bu.
Bütün balolarda uzun giydim bunca zaman. Ne düşünüyorsunuz?
Diana, ne diyorsun sen?
Tabii ki de wow.
Bu elbiseden dünyada sadece 2 tane var.
Açıkçası ben de böyle özel bir elbisem olsun isterdim.
O zaman ne diye dert ediyorsunuz? Siz de elbise baksanıza. Mezuniyet töreni yaklaşıyor zaten. Aşık oldum bu elbiseye ya.
Ben de aşık oldum.
Blondie ne yapıyorsun? Bu elbise tavşanların.
Bana da yakışırdı.
Ben kendime böyle bir elbise alamadım daha.
Tavşanlar şimdiden hazırlanıyor.
Kısacası mezuniyette her zamanki gibi olacağız kızlar.
Herkesi büyüleyeceğiz.
Mezuniyette hepsini gölgede bırakacağım.
Blondie.
Kapıyı tutun kızlar. Bana daha çok yakıştı. Siz ne diyorsunuz?
Ne yapıyorsun Blondie? Elbiseyi çalacağını söyleme sakın. Delirdin mi sen? Aşırı pahalı bir elbise bu. Diana bütün parasını buna harcamış.
Bunu yaptığın için seni hayatta affetmez Blondie.
Söylemezseniz haberi olmaz. Bu elbiseden dünyada sadece 2 tane var. Soran olursa diğerini ben aldım.
Zekice. Başımızı hep belaya sokuyorsun Blondie.
Şimdilik burada dur elbisem. Okuldan sonra gelip alacağım seni. Böylece bir sorun çıkmayacak.
Pekala çocuklar. Yakında ne var? Mezuniyet. Mezuniyet. Evet, mezuniyet var.
Benim tercihim yattan yana Mike hocam.
Cidden mi? Biz restorandan yanaydık.
Mezuniyet bütçemiz belli oldu çocuklar.
Merhaba Mike hocam.
Geç kaldığımız için özür dileriz.
Bütçemiz belli oldu. Nerede kutlama yapacağımızı seçmemiz lazım. Yat, restoran ya da ormanda piknik. Mezuniyet ormanda kutlamak mantıklı değil. Hepimiz güzel giyineceğiz.
Ben piknik fikrine sıcak bakmıyorum. Bizim evin karşı sokağında orman var zaten. Mike hocam, biz tavşan takımı olarak restoran diyoruz. Çünkü mezuniyet sonrası parti yapmak istiyoruz. Yatta yeterince yer olmaz.
Ben ormanda piknik yapmayı seçiyorum. Ateşte marshmallow ve sosis kızartırım. Sosislerini evde de kızartabilirsin Patrick. Evet, ben de yatta olmayı hayal ediyorum bile.
Neler oluyor burada?
Geç kalmamanız gerekiyordu kurbağalar. Mike hocam ile mezuniyeti nerede yapacağımıza karar veriyorduk.
Biz restoranda parti yapmak istiyoruz.
Restoran geçtiğimiz çağda kaldı. Kararı çoğunluk verecek Layla.
Koç Ebi ile konuştuk çocuklar. Mezuniyeti yatta yapmamızı istiyor. Nasıl fikir?
Evet.
Evet.
Koç Ebi'nin bununla ne ilgisi var Mike hocam? Yanlış bilmiyorsam yıllar önce mezun oldu o zaten. Bu bizim mezuniyetimiz. Biz karar vermeliyiz.
Mezuniyet töreninin nerede olması gerektiğini birlikte oylayalım çocuklar. Right?
Restoran ve parti. Ben piknik diyorum.
Ben de yat diyorum.
Restoran ve parti.
Evet.
Ben restoran ve partiden yanayım. Çünkü yatta yaparsak fazla yer olmayacak. Mike hocam bunu hesaba katmanız lazım.
Koç Ebi daha önce yata binmemiş. Güneşlenmek istiyor. Bu yüzden yatta kutlama yapıyoruz çocuklar. Bütçemiz buna kaldırabilir. Süper değil mi?
Süper. Yatta çok eğleneceğiz. Restorana oy verenlerin sayısı yata oy verenlerden fazla.
Mezuniyet yılda bir kez oluyor Diana. Smile istediğin zaman restorana götürür seni.
Bu hiç adil değil Mike hocam. Diana, bu okulda adalet yok ki zaten.
Elbiseye para harcamanıza da gerek yok. Mayo ile gelebilirsiniz.
Harika Mike hocam. Mike hocam, ama Diana pahalı bir elbise aldı. En pahalı iki elbiseden birini. Ne fark eder? Alt tarafı bir elbise. Nasıl olsa yatta kutlama yapacağız. Aşırı dekolteli mayon beni bekliyor.
Fazla yüksek sesle konuşma Kosya ama Layla hoşuna gitti mi? Hayır, dekolteli mayo giyecekmiş.
Mayoyla mezuniyet kutlama fikri pek hoşuma gitmedi kızlar. Çok pizza yedim ben. Zayıflamam lazım. Yüzme mayosu giyeriz biz de. Mesela böylece güneşte yanmayız. İyi fikir. Yüzme mayosu giyeriz ve böylece kimse fazla kilolarımızı fark etmez. Aman Allah'ım. Rakibim kalmadı galiba.
Kararımızı verdik. O halde çocuklar mayolarımızı ve güneş kremlerimizi yanımıza alalım. Şimdi senle.
Çikolatalarınız.
1, 2, 3. Tamamdır. Babandan arabayı sen alıyorsun. Arabayı alırsam sonuçları pek iyi olmaz. O zaman ne diye bu oyunu oynadık? Seni benim kadar azarlamazlar. Timur arabayı alsa bile sorumluluk sana ait olacak Smile. Büyük olan sensin sonuçta. Eğer bir şey olursa babama senin aldığını hemen söylerim. Bu araba meselesini çözmemiz lazım. Arabasız yaz tatili. Ezik miyiz biz ya? Ne yapacağız o zaman? Arabayı nereden bulacağız? Kiralarız. Aha. Kim kiralayacak? Sen. Smile sen bir yetişkinsin artık. Alo. Evet, araba kiralayabilir miyim? Hangisi mi? Diana'nın hoşuna gidecek bir şey olsun. Yeşil renkli bir Lamborghini. Smile birisi çoktan önüne geçti bile. Alo merhaba. Araba kiralayabilir miyim? Hangisi mi olsun? Sarı bir Lamborghini. Çok iyi olur. Diana kesin aşık olur o arabaya.
Yana ve Green tuzlu karamelli latte sipariş etti.
Daha kaç defa söyleyeceğim sana pizza.
Tuzlu karamelli latte içeceklerini söylediler ama.
Bizde tuzlu karamel yok ki.
Bilmiyorum. Kesin bir şey anlamazlar.
Tamam, şimdi tuzlu karamelli lattemiz oldu. Parantez içerisinde tuzlu.
Baksana Green. Teklifini çabuk söylesen iyi olur. Layla beni seninle konuşurken görürse ortalığı ayağa kaldırır.
Layla diğerleriyle konuşmanı neden yasaklıyor ki?
En yakın arkadaşlık anlaşması iste. Başka kimseyle konuşma.
Sana reddedemeyeceğim bir teklif yapacağım. Ben normalde mayo tasarımcısıyım. Mezuniyet partisi yatta olacak biliyorsun değil mi?
Oo, olamaz. Kendime uzun bir elbise yapmıştım.
Elbiseye ihtiyacın yok artık. Benden mayo alabilirsin. Bak, ince ipli mini bir mayo.
Olmaz Green. Bu mayo biraz fazla açık. Giymem ben bunu.
O zaman elimde çok orijinal bir mayo var. Bak, bunlar çilek.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ne çileği? Tamam. Çok özel bir modelim de var. Ananaslı mı yoksa Hindistan cevizli mi?
Sana
Böyle mayolar çizmeni kim söyledi Green?
Beynim söyledi. Ben bir dahiyim Yana.
Ben normal, klasik bir mayo sipariş edeceğim. Özel olanından.
Klasik bir mayo giyersen hiçbir erkek sana bakmaz. Kafasını bir milimetre bile çevirmez. Anlamadım.
Oo, olamaz. Layla, bize moya seçiyordum. Hangisini beğendin? Çilekli, Hindistan cevizli.
Bunlar benim mayolarım. Ben tasarladım. Mayo defterini al ve defol git buradan Green. Aklım almıyor. Nasıl bir arkadaşlık bu böyle?
Ne arkadaşlığı Layla? Mayo seçiyordum alt tarafı.
Fikriniz değişirse tek boynuzlu atlı, gergedanlı, muzlu ne isterseniz.
Muz orijinal bir fikirmiş.
Seni bir daha bu kızın yanında görürsem arkadaşlığımız biter.
Layla, mayo seçiyordum sadece.
Ben dün kendime mayo aldım Yana. Eskisini sana veririm.
Benekli olan mı?
Benekli değil o Yana, kirazlı.
Smile, Lamborghini süper fikir. Evet çocuklar ama ben sürüyorum. Anladık.
Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba Smile. Mezuniyet için kendine kıyafet aldın mı?
Evet aldım.
Pek ihtiyacın olmayacak.
Nasıl yani? Mezuniyete gitmeyecek misiniz?
Hayır Smile, hayır. Gideceğim. Mezuniyet kıyafeti olarak mayo giyeceğiz. Siz de erkek mayosu giyeceksiniz.
Çok komik.
Hiç de komik değil. Doğru söylüyorsunuz çocuklar. Mike Hoca mezuniyet kutlamasını yatta yapacağımızı söyledi.
Ne? Ne dedi? Parti istemiştim ama.
Yatı çoktan kiraladılar bile. Ben de üzüldüm Smile. Pahalı bir elbise almıştım. İşime yaramayacak artık. Elbise harikaydı. Evet kızlar, ben de bir içecek alıp Romeo'yu masadan kaldırayım.
Alo, evet fikrimi değiştirdim. Açık yeşil Lamborghini'ye ihtiyacım yok artık. Diana'nın elbisesiyle uyumlu olacak pembe bir Rolls Royce istiyorum.
Romeo yine havalandı galiba.
Telefonu kapalıyken konuşmuş numarası yapıyor. Kendi çapında havalara giriyor.
Uzun lafın kısası, aldığım elbiseden dünyada sadece 2 tane var Smile. Bir tanesi de bende. Gelip baksan iyi olur bence.
Şu mezuniyet kıyafetine bakalım o zaman.
Hadi gidelim. Birazdan döneriz kızlar. Mayo sipariş edebilir miyim?
Pizza, çikolatalı mayo diye bir şey mi var?
Hiçbir şeyden anladığın yok Ice.
Ne çikolatalı mayosu Green? Hayal etsene şunu.
Ice, tasarımcı mayosu bu. Hay aksi. Al bakalım. Çikolata parçacıklı mayo. Sana özel yapacağım. Çilekli mayon var mı Green? Evet var. O zaman bana da yap. Tamam.
Erkek mayosu yapıyor musun Green?
Fiyatta anlaşırız Green. Tabii yaparım Romeo.
Benimki pembe olsun. Diana'nın elbisesi ve pembe Rolls Royce gibi.
Oo, pembe Rolls Royce.
Oo, pembe Rolls Royce.
Kendime çilekli, güzel bir mayo sipariş ettim Mary. Ben kendime kelebekli mayo alacağım. Smile çabuk ol. Çok güzel bu. Görür görmez şaşkına döneceksin.
Diana, antrenman yapacak mıyız?
Evet ama önce Smile'a kıyafetimi göstermem lazım.
Harika ama kıyafet nerede Diana?
Bilmiyorum Smile. Burada asılıydı. Maskot, elbisem nerede?
Ne elbisesi Diana?
Mezuniyet için olan. Burada asılıydı. Kurbağalar, kıyafetimi görmüş olma ihtimaliniz var mı?
Ne? Tavşanların kıyafetlerini ne zamandan beri kollar olduk biz? Görmedik.
Görmedik. Nasıl görmediniz? Burada dolabımdaydı.
Diana ne yapıyorsun?
Anlamadın mı hala Smile? Elbisem çalınmış.
Hadi ama Diana, belki başka bir yerdedir. Diana antrenman olacak mı? Hayır maskot, görmüyor musun? Elbisem çalınmış.
Zavallı kız.
Zavallı kız.
Hiç komik değil. Ne oldu? Daha önce hiç kıyafetiniz kaybolmadı mı?
Biz istemedikçe kaybolmaz.
Biz istemedikçe kaybolmaz.
Şu parayı odama götür Romeo. Kasaya koy. Şifreyi unutma sakın. Tamam. Sakın kaybetme. Tamam Mike amca, çocuk değilim artık. Dikkatli ol. Mike hocam, çekilin yolumdan. Sen çekil. Ne oldu çocuklar? Konu tartışmaya kapalı. Yat kesindir. Neden yat? Ama Mike hocam ormanda bir sürü alan var. Kuşlar var, doğa var. Mezuniyet ateşinin etrafında marshmallow ve sosis kızartmayı hayal etmiştim hep. Ben de. Patrick, hafta sonu ormana gidip marshmallow ve sosis kızartmaktan seni alıkoyan ne? Mezuniyet partisi bu. Mike hocam, yüzme bilmediğimi biliyorsunuz. Benim yatta yapacak hiçbir şeyim yok. Beni de deniz tutuyor. Güçlü çocuklarsınız. Size inanıyorum. Yatta kutlama yapacağız. Tamam Mike hocam. Anlayışınız için teşekkürler. Rica ederim. Şimdiden kendinize mayo almayı unutmayın.
Çok şaşkınım. Elbisem kayıp. Bir yıldır para biriktirmiştim.
Diana sakinleş. Alt tarafı bir elbise.
Bu elbiseden iki tane var dememiş miydin Diana? Diğerini alırsın işte.
Evet, süper fikir Natya. Diğer elbisenin parasını verecek misin bana?
Verirdim ama hiç param yok Diana.
Ben de bunu diyorum işte. İkinci bir elbise alacak param yok. Kim? Kim çalmış olabilir ki elbisemi?
Diana'ya çok üzüldüm. Baksana, birileri elbisesini çalmış.
Evet anladım. Hırsızı bulmamız lazım.
Neden endişeleniyorsunuz ki kızlar? Benim defterim tasarımcı mayolarıyla dolu. Bir tane alabilirsin. Şu an senin mayolarını düşünecek durumda değilim Green. Elbisemi kim çaldı acaba? Fareler çalmış olabilir mi?
Hayır Diana. Biz hiçbir şey çalmadık.
Diana'nın elbisesi kaybolmuş. Al işte, elbisem kayboldu.
Hadi sakin ol bir tanem. Sana başka bir elbise alabiliriz. O kadar pahalısından alamam tabii ama havalı bir tane alabilirim.
Hayır Smile, elbisemi istiyorum ben.
Diana üzülme. Elbiseyi çalan kimse doğduğu güne pişman edeceğiz onu.
Vay canına.
Vay canına. Tehditlere bak.
Elbiseyi çalan kimse doğduğu güne pişman edeceğiz onu.
Layla, acaba elbiseyi kim çaldı gerçekten?
Bilmiyorum Yana.
Diana, elbisen mi çalındı? Romeo da geldi işte.
Romeo gruba katıldı.
Bana bak, pembe Rolls Royce'unu ve pembe mayonu da alıp defol git buradan.
Evet Romeo, elbisem çalındı. Pembe ve altın renkli elbiseyle dolaşan birini gördün mü hiç?
Evet, Barbie gibi.
Anlaşılan hepiniz pembe erkek mayosu fikrine karşısınız. Eskizi çoktan çizdim bile.
Diana üzülme, elbiseni getireceğim.
Ne? Nereden bulacaksın Romeo? Elbisemi bulacak mısın?
Ne demek istiyorsun sen? Hayır Diana. Diğer elbiseyi alacağım. Ağlama sakın. Bir saate gelirim.
Vay be. Smile, duydun mu? Romeo bana elbise alacak.
Çok mutluyum.
Elbiseni alacaksın Diana. Tamam, üzülme artık. İnan bana, elbiseyi kim çaldıysa buna pişman olacak Diana.
Bugünlük elbise konusunu kapatalım mı?
Cidden. Peki kızlar, antrenman zamanı. Diana, Diana. Yatta mezuniyet partisi yapacağımız doğru mu? Hayır kızlar, mezuniyeti restoranda yapacağız. Parti de vereceğiz.
Ne?
Ne? Restoranda mı? Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni bölümler için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.
Görüşürüz.
Oh hayır. Romeo yine havalara girdi. Ice, mayo sipariş edebilir miyim?
Pizza, çikolatalı mayo da ne?
Diana, nasıl mı? Nasıl mı? Vay canına. Diana, bu çok daha...
Kaybettik bile. Bunu söyledim zaten. Bizi kurbağaları şampiyon yapacak.